Günümüzde milyonlarca kişi iklim değişikliğinin ağırlaştırdığı geniş çaplı felaketlerin yıkıcı sonuçlarından etkileniyor. Korkunç ısı dalgaları ve orman yangınları yaşanıyor, buzullar eriyor ve bu felaketler sonucunda bitkiler, hayvanlar ve ekosistemlerin yanı sıra insanlar da ciddi risk altında kalıyor. Eğer önlem alınmazsa iklim değişikliği ve küresel ısınma zamanla büyüyecek ve ağırlaşacak olan etkileriyle yaşayanları ve gelecek nesilleri büyük bir tahribatla karşı karşıya bırakacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tüm dünyada yaşanan iklim krizi ve küresel ısınmanın etkilerinin sınırlandırılması konusunda ülkemizin de taraf olduğu Paris İklim Anlaşması ile birlikte ulusal mevzuat ve düzenlemelerin yapılabilmesi için 2022 yılının Ocak ayında İklim Şurası çevrim içi toplantılarını başlatmıştı. Şubat ayının son haftası yüz yüze olarak yapılması planlanan şura öncesi yapılan toplantılarda katılımcıların iklim değişikliğine uyum, sera gazı azaltımı, karbon piyasaları ve yeşil finansman, yerel yönetimler, göç ve sosyal politikalar başlıkları altında görüşleri alınıyor. Bu kapsamda GİSBİR ve GİSAŞ'ta özel sektör, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, sanayiciler ve uluslararası kuruluşların da yer aldığı çevrim içi toplantılara katılıyor. GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir, GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasır Öz, GİSAŞ Çevre Koordinatörü Elif Gizem Albayrak ve GİSAŞ Çevre Mühendisi Esra Erdem Altındal bu toplantılarda gemi inşa ve denizcilik sektörünü etkilemesi beklenen uluslararası düzenlemeler ve ülkemizin atması gereken adımlarla ilgili görüş ve önerilerini aktarıyor.